Oyun Akademisi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir görev ve yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. Harita üzerinde M, O harfleri var. O noktaya gidiyorum. Hemen biraz ileride ağacın dibinde oturan bir kadın var.
Hey, Arthur.
Hey Arthur dedi zaten.
Can I have a quick word?
Mouse'un sağ tuşuna basıp sonrasında klavyeden R tuşuna basarak diyaloğu
Yes, Miss O'Shea.
Ah, call me Molly, would you?
başlatıyoruz.
<sighs> Arthur, how is Dutch? I mean, how does he seem to you?
I'm about the same as usual, I guess.
Evet, kadının bir derdi var sanıyorum ki.
I really love him, you know.
Dutch'tan bahsediyor. Ben diyor Dutch'ı çok seviyorum aslında diyor.
But if he, like he always says, loyalty is everything, so...
Artık Dutch mı onu sevmiyor, çok ilgilenmiyor mu? Hani öyle bir durumdan bahsederken
Arthur! Excuse me, Miss O'Shea.
What you want?
amca araya girdi.
I bring a gift. The great gift of information.
So you got some tip-off, so now I can risk my neck and make you some money while you lounge around.
Evet, muhabbetin içine limon sıktı diyebiliriz açıkçası. Kadın da gidiyor zaten gördüğünüz gibi.
You know, Arthur, bitterness, it works on the inside as well as on your sour face.
Amcanın çok iyi bir fikri varmış.
If you say so, <laughs> you could go find some other fool to run your errand.
Ondan bahsediyor. Arthur da pek ilgilenmiyor açıkçası.
Bill, come on over here. Will you be my other fool?
Evet, Bill'i gördü.
You too, Charles.
What are you talking?
Ya Arthur şey diyor, ben diyor senin getir götür işlerini yapmam diyor.
Arthur's above a little stick-up I heard about.
No, I'm not.
Ayak işlerini yapamam diyor.
You just said. Hey, I'll do it, as long as you ride with us.
Başka bir salak bul kendini filan dedi.
Well, I got a serious medical condition.
Oradan da işte Bill gelir misin, işte benim salağım olur musun filan dedi.
Yes, you are a compulsive liar.
No need to be like that. Charles, have I ever lied to you?
Evet, çok iyi bir soygun işi olduğunu iddia ediyor.
I hardly know you. Exactly. Now, you boys should do this.
Yani güzel parası var diyor.
It's easy, and I'll only take a small commission for my information.
Tabii ki de ekibe ihtiyacı var.
It's now or never.
Then it's never.
Ya şimdi yaparız ya da asla diyor.
God help me.
Arthur da asla diyor. Yani yapmak istemiyor hala.
Fine, I'll do it.
Well, what is it?
It's a supply wagon carrying payroll, but very briefly unguarded, apparently, as it passes through a crossroads near here where there's an old ruined church before it connects with the rest of the wagon train.
Evet, sanıyorum ki konu tatlıya bağlandı. Anlaştılar. Ve bir soyguna gidiyoruz arkadaşlar.
Very easy pickings.
As long as we get paid or you get shot, I'm happy.
You are a sick man, Arthur Morgan. A very sick man indeed.
Evet arkadaşlar, atlara bindik. Şimdi gidiyoruz.
Come on then, you miserable bastard.
Amca sarı noktayla gösteriliyor. Herkes onu takip edecek.
How did you get wind of this, old man?
4 kişiyiz toplamda. Bir soygun yapacağız.
We only been down here almost 5 minutes.
Bu adam haftada bir işte kasalı bir arabanın geçtiğini görüyormuş biraz ileride.
Well, while you boys been off fishing and playing lawman or whatever the hell you've been doing, I've been keeping down the business.
Her hafta buradan geçiyor diyor. Takip ettim onu diyor. İşte nereden gördün, nasıl böyle bilgiye sahip oldun filan diye sordular.
Find the nearest drug house. Hey, you don't want in on this, Williamson, that's fine by me.
O da dedi ki ben sizin gibi aylak aylak dolaşmıyorum. İşte ödül avcılığı bilmem ne filan peşinde
Do us all a favor. Head home.
Just give it a rest, you two.
koşarken siz diyor. Ben de diyor bunları diyor takip ettim diyor.
Just have a little faith for once, will you?
Yani siz diyor işte Şortla gezerken hani bize derler ya, siz diyor işte daha
I've been scoping jobs Like this since you fellers were tied to a grasshopper.
Once a decade, maybe.
çocukken biz bu yollardan geçtik filan falan.
So what is the scope here exactly?
Yaşı zaten büyük buradaki herkesten. O yüzden amca diyorlar sanırım bu adama.
Well, I told you, there's a wagon with a lockbox passes through every week.
Sürekli yani her hafta bir araba geçiyormuş arkadaşlar ve korumasız bir şekilde geçiyormuş.
Okay, hold up here.
Yani yanındaki eskortlar yer değişiyormuş bir süreliğine.
We should cover our faces. Now, they'll be passing through the crossroads up ahead.
Hani yanındaki eskortlar gidiyor, farklı eskortlar geliyor.
When?
O esnada da araba boşta kalıyormuş.
Soon.
Bu arada maske takmamız gerekiyor.
Christ's sake.
Klavyeden tab tuşuna basılı tutuyoruz. Sonrasında R tuşuna basıp maskeyi seçiyoruz mouse'la.
Should be due any time now. Let's keep this quiet and clean.
Yüzümüzü kapatıyoruz herkes gibi.
Nobody needs to care. There! You see, gentlemen? <laughs> Just like clockwork. <laughs>
Evet, arabada geliyor arkadaşlar. Oraya doğru gidiyoruz. Bakın eskort falan yok yanında zaten. Tam adamın söylediği gibi, amcanın söylediği gibi. Evet, vagonu durdur, arabayı durdur diyor.
Damn wagon! Whoa!
Sol altta haritada zaten sarı renkte bir at arabası tekerleği simgesi var.
Don't try anything stupid. We won't do anything.
Evet, adamlar biz ölmek istemiyoruz filan diyorlar.
You know, boys, I don't want to get shot, but this is a mistake.
Biz de zaten hani zarar vermek istemiyoruz filan diyoruz.
I work for Cornwall Kerosene and Tar, Mr.
Ama diyor ki çok büyük bir hata yapıyorsunuz.
Leviticus Cornwall.
Bu diyor kimin parası biliyor musunuz diyor, kimin parasını çalıyorsunuz.
So you know him?
İşte soyadı Cornwall. Mr.
I hear he's rich enough to share the wealth around.
Cornwall. Bu adam da 23. görevde arkadaşlar, hani şu koyun sürüsü çalmıştık hatırlarsanız, sonrasında bara girmiştik de bir adam gelmişti.
Not miss Oh, he'll miss
Dutch dışarı çık filan demişti.
Okay, we're looking good.
Sürekli benden çalıyorsun.
Must be nearly done.
Beni tanımıyorsun ama sürekli benden çalıyorsun filan demişti.
Hey! They can see something!
Yine aynı adam arkadaşlar. Sonrasında çatışma çıkmıştı. Valentine'dan işte kaçmıştık.
Let's go! Arthur! Let's go!
Buraya gelmiştik. Hatta aranıyorduk. Şu an aranmamız kalktı ama. O adamın parası arkadaşlar. Tekrar aynı adamı soymuş olduk ve eskortlar geldi bu arada. Peşimizden kovalıyorlar. Ne yapıyoruz? Parayı aldık. Hızlı bir şekilde kaçıyoruz arkadaşlar.
Do not let them get away!
Right, fellers!
Şimdi bu adamları atlatmamız gerekiyor. Evet. Bir tane gözüktü.
There's a whole lot of them back there.
Çok dibimizde değiller.
Well, nice going, Uncle.
Silahımızı hazırlayalım.
Most guarded wagon in goddamn history!
Evet. Bayağı da fazla oldular.
No! They're still on us!
Kaçabildiğiniz kadar kaçın arkadaşlar. Uygun bir yerde haklayabildiğinizi bu şekilde haklayın. Evet. Artık ne tutturursanız. Hepsini tamamen haklamanız gerekmiyor. Bilginiz olsun. Kaçarak da kurtulabilirsiniz ama yakanızı bırakmayacaklardır. Yani peşinizden gelecekler.
You ain't getting away with this!
Evet, sol cepheden de geliyorlar sanırım.
Where the hell are we going?
Haritadan bakarsanız geliş yönleri belli oluyor aşağı yukarı.
Here! What kind of dumb question? Keep going! We're losing them! Go!
Nerede? Şurada. Hadi bakalım.
Come on! We need to lose them!
Evet, aslında yaklaşanı haklamak daha mantıklı. Çünkü çok uzakta mermi de özelliğini yitiriyor. Tutturması da biraz zor oluyor.
Shut up, Williamson!
O yüzden kaçacaksınız, geleni haklayacaksınız. Aynen. Yani taktik bu şekilde.
Into the woods! Let's shake 'em and get back to camp!
No, we need to find a place to lie low.
Evet, gördüğünüz gibi izimizi kaybettirdik sanıyorum ki.
We can't risk meeting Cornwall's men at camp.
All right.
Yep. Whoa!
Let's hide in here.
Aynen, peşimizi bıraktılar. Çok fazla çatışmaya girmedim. Siz istiyorsanız girebilirsiniz. Size kalmış.
Go on.
Get out of here.
Get out of here. Go on. I'll see you later.
Evet, adamları izimizi kaybettiriyoruz.
Get out of sight.
Atları buradan gönderiyoruz.
Stay until dark, then we'll sneak out of here.
Sonrasında buradaki barakanın içerisine saklanıyoruz arkadaşlar.
Charles, you keep watching around.
Karanlık çökene kadar burada kalacağız.
Sure.
Burada saklanacağız yani bizi kimse bulmasın diye.
We, rest.
Sonrasında buradan sıvışıp gideceğiz tabiri caizse.
Yeah.
Evet, karanlık da çöktü.
All right. <clears throat> Let's try and get out of here. Hey, shit.
Hadi gidelim filan dediler.
Absolutely. Shut up, old man.
Ama sanırım bir tehlike var.
Look, I was just trying to... Shut up.
There's a light over by the house.
Evet, birileri geldi. Hadi bakalım.
All right, now let's just keep this calm. See what happens.
Adamlar bizi arıyor. Peşimizi bırakmamışlar. Yani bu civarda bizi kaybettikleri için
Kinda. And you hear
bu civarı komple arıyorlar. Bu arada arkadaşlar tahtanın arasından bakabilirsiniz isterseniz.
Why don't you just tell me what you
Mouse'un sağ tuşuna basılı tuttuğunuzda tahtanın aralığından bu şekilde karşıda ne oluyor ne bitiyor hepsini görebiliyorsunuz.
Tell me what you heard. Yeah, I heard some noises out by the barn a while ago.
Evet, evin içindeki adama soruyor. O da korktu tabii birazcık bu adamları görünce. Hani birilerini arıyoruz falan dediler. Şüpheli bir şey gördün mü? Ya şuradaki işte diyor barakanın oradan bir sesler geldi ama diyor emin değilim diyor. Onlar da şimdi ellerinde lambayla buraya doğru geliyorlar. Mouse'un sağ tuşunu bıraktığınız andan itibaren tahtanın aralığından bakmayacaktır Arthur. Şu an ben basılı tutuyorum, yani basılı tuttuğum için bu şekilde görüyoruz.
Well, the place looks deserted enough.
Sure. You head inside.
Evet, sen içeri bak diyor.
I'll go round the back.
Ben de arkayı dolaşacağım dedi. Adam buraya geldi bir tanesi. Artık çatışmaktan başka çaremiz yok arkadaşlar.
Place looks empty to me.
Burada kimse yok diyor. Burası boş diyor.
The hills out there is full of crap.
I don't think they're here.
Senin de nasıl bir gözün var arkadaş ya?
Don't see any horses.
Elinde bir de lamba var yani. İçerisi adam kaynıyor.
Come on, let's head back.
Bu nasıl bakmak?
Boss!
Heh. Evet arkadaşlar, artık burada olduğumuzu belli ettik.
Out of here, fellers.
Büyük bir çatışmanın içindeyiz. Hemen silahımızı hazırlayalım. Şunu alalım. Bu çifte ama ya. Şunu alacağız.
Behind you, Charles.
Evet.
Here.
Tek bir yönden gelmiyorlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şundan bir tane alacağım. Şu kartal gözünü bir fullleyelim. Her taraftan geleceklerdir. Yani tek bir tarafa odaklanmayın.
Looks like Mr.
Mesela buradakileri hakladıktan sonra diğer cephelere de bakın.
Cornwall's running up the security. We got more of the bastards on this side.
Bakın burada da bir sürü adam var.
Get these bastards off of me!
Q tuşu ile siper alabilirsiniz.
This fella really don't like getting robbed. Let's just... We don't run out of bullets. Come on! What happened to keep this coal, Arthur? They were sick us from finding us anyway.
There's a goddamn horde of them on the left here. Shit! Fire!
Ain't you glad now I insisted you come along?
Oh, this is it. I'm officially retired.
We got more on this side! Get them off me!
I'm gonna leave you cold.
Coming in from the front!
Evet, adamlar bayağı fazlalaştı. İçeride yangın çıktı. Bizim buradan kaçmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani çatışmayı daha fazla sürdüremeyeceğiz.
Let me get in there. Let me get in there. Now you got my... Watch it, Charles.
Yoksa burada kavrulacağız yani.
But we stopped robbing Cornwall for a while. I didn't know we was robbing Cornwall, all right?
If we don't get out of here soon, we're charcoal.
You're as good as dead.
Hala da gelmeye devam ediyorlar. Burası artık çökmeye başladı. Yani acilen gitmemiz gerekiyor. Hadi Bill.
Come on, Arthur!
Ulan arkadaş en sona ben kaldım ya. Güya önce çıkacaktım.
Let's head to the woods.
Görüyor musun? Evet, aşağı doğru kaçıyoruz. Arkadaşlarınız nereye gidiyorsa siz de oraya gidin arkadaşlar.
Into the tree. Come on.
Where are we going, Bill?
We'll try to lose him in the woods.
Let's split up a bit. Try to confuse them.
Evet, burada dağılalım dedi arkadaşlar. Yani herkes bir tarafa dağılsın. İşini biraz zorlaştıralım onların. Bizi zor bulsunlar. Biz de amcayla birlikte gidiyoruz. Sarı nokta yanıyor zaten harita üzerinde. Onların ikisi oraya gitti. Biz de bu tarafa gittik. Şuradaki kayalıkların arkasına saklanacağız. Yani siper alacağız. Q tuşuna basabilirsiniz.
They're coming this way.
Burada sessiz bir şekilde bekliyoruz.
We need to do this quietly. You take the left and I'll take the right, okay?
Your right or my right?
You see anything? Not yet.
Adamlar bizi fark etmedi gördüğünüz gibi. Ama bizi arıyorlar. Bu işi sessizce yapmamız lazım arkadaşlar. O yüzden tab tuşuna basılı tutuyorum ve bıçağı çıkartıyorum. Fakat soldaki fırlatma bıçağını, yani diğer bıçağı değil, uzaktan bunu fırlatıp haklayacağım. Diğerini de amca haklayacak.
Bastard!
Gördüğünüz gibi. Evet, tüfeğimizi alabiliriz. Bir de şu adamın üzerinde ne var ne yok onları alalım.
Get the hell off me!
E tuşuna basıyoruz.
Arthur!
Bir dakika ya. Ha, bu bunu haklayamamış ya. Bir dakika, pardon. Amca ben sen onu hakladın sandım ya.
Made a meal out of that, didn't you?
Ne bileyim. Evet, bunun da üzerinde ne var ne yok alıyoruz arkadaşlar.
Why don't making an old man suffer? Son of a bitch! Uh-oh. Clearly those boys ain't as quiet as us.
Şimdi bu adamları hakladık. Diğer arkadaşların yanına gidiyoruz. Onlara destek vereceğiz. Bakın onlar da çatışma halinde. Evet, altta da zaten Charles ve Bill'e yardım et diyor.
Good testing me! Oh, this is... Oh, damn it! Arthur, be careful!
Gel bakalım sen. Başka bir tane de şurada var. Evet, bunu da haklıyoruz. Hatta ikiymiş. Evet, bir de şurada var. Ne oldu? Başka yok. Bu kadar. Evet. Ha, arkadan geliyor ya. Tüh, görüyor musun? Bak. Sonradan çıktı bu. Sürpriz oldu ya. Ben yoksa direkt adamın üstünde ne var ne yok onu almaya gittim yani. Şapkamı da alayım.
We all still alive?
Alamadım maalesef.
Yeah, just about.
Ara sahneye girdi arkadaşlar.
I'll deal with you later.
We got some money, didn't we?
Sure, but now we got Cornwall on our backs again.
It was an honest mistake.
I leave it. Go on, get out of here. Every man split up.
Evet arkadaşlar, her ne kadar peşimizi bırakmasalar da soygunu yapmayı başardık.
Come on, real quick. Good luck, guys. Stay quiet and move.
Bir görevin daha sonuna geldik. Yeni bir görevde, yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.